Selamünaleyküm. Bugünkü aracımız Insignia e, A on dörtler bir dört turbo yüz kırk kubuk. Hortum şişirme, e, ekrandaki gizli özellikler, termostat yazılımı, chip tuning uygulaması hepsi yapıldı. Dört dörtlük şu anda e, yüz on yedi açan fanımız e, doksan yedi derece, termostat açılımıyla beraber hortum şişirme gibi nedenler A on dörtlerdeki kronik sorunlar kalmamış oldu. Müşterimize verdik. Aracı kullandı geldi. Önceki çekiş halini biliyor. Gel kardeşim.
Evet. Aracın gerçekten önceki hali çok kötüydü yani. Şu anda hiç öyle bir problem de yok. Yani bayağı iyi olmuş.
Performans olarak
Performans olarak mü- mükemmel. Çekişi olsun, kalkışı olsun yokuşlarda bayağı iyi olmuş yani.
turbo doldurmasında sıkıntı var mı?
Yok, hiç hiç sorun yok.
Ee, hararetle karşılaştık mı?
Osman Hayır, hiç hararetle de karşılaşmadık. Gerçekten araba çok iyi olmuş.
Kolay.
Mükemmel olmuş. Herodot Osman Osman Ustamızın da eline sağlık. Gerçekten yaptığı işçilik çok iyi. Dört dörtlük bir işçilik. Eline emeğine sağlık.
Aracımızın sonuna geldik. Hayırlı olsun. Kazasız belasız. Berat Opel Malatya. Herkese sevgiler, saygılar.